Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte açık hava basıncı deneyi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Malzemelerimiz arkadaşlar: bir adet tepsi, iki adet mum, isterseniz bir tane de kullanabilirsiniz. Bir tane de kavanoz arkadaşlar. Öncelikle tepsimize bir kavanoz suyu dolduruyoruz arkadaşlar. Bu tepsinizin büyüklüğüne de bağlı. Fark etmez yani. Biraz yarıya kadar doldursanız yeter. Daha sonra arkadaşlar mumlarımızı bu şekilde dikiyoruz. Diktikten sonra iki tane mumumuzu diktikten sonra mumlarımızı yakıyoruz ikisini de. Bu şekilde biraz yanmalarını bekliyorum. Daha sonra ise kavanozumuzu bu şekilde ağzı şöyle gelecek şekilde öyle kapatıyoruz ve üstüne biraz bastırın arkadaşlar, mumlar sönesiye kadar. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar su yükseliyor. Bu şekilde. Ben o yüzden iki tane mum kullandım arkadaşlar. Siz bir tane de kullanabilirsiniz. Bir tane kullandığınızda ise bu şuraya falan kadar geliyor. İki tane kullanırsanız daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.